Oğlum, sesim ulaşıyor mu? Ulaşıyor mu sesim? Evet. Arkadaşlar, şu gördüğünüz mescid, hemen bu direğin arkasındaki şu mescid, Raaya Mescidi. Raaya Mescidi. Raaya Mescidi demek bayrak ve sancak mescidi. Niye bayrak ve sancak mescidi? Mekke'nin fethinde ilk sancağın dikildiği yer. Mekke'nin fethinde sancağın dikildiği yer. Aynı zamanda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Mekke'deki hareketliliği, istihbari bilgileri burada ve diğer yerleri gözetleyerek gözetledikleri yerin ismidir. Raaya demek, sancak demek, bayrak demek. Dikildiği yere teberrüken yeri kaybolmasın diye mescid inşa edilmiş. O mescid zaman içerisinde değişime uğrayarak şu anki halini almıştır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'nin fethini kansız olarak yapmayı hedeflemişti. Nasıl yapalım diye buradaki istihbarat bilgilerini alarak Mekke'nin etrafına ateşler yakarak, bakınız etrafınız sarıldı. Her taraftan İslam orduları geldi, Mekke'yi kuşattılar. Kansız bir şekilde anahtarını teslim edin diye ateşler yakıldı çevresinden. Müşrikler baktılar ki her taraftan ateşler yanıyor, her taraftan sarılmışız. O zaman teslim oldular. Mekke'yi kansız bir şekilde İslam'a, İslam ordularına teslim ettiler. İlk sancak buraya Raaya Mescidi'nin yerine dikilmiş oldu arkadaşlar. Şu ilerideki mescide bakın. Bu mescidin de ismi Şecere Mescidi. Şecere demek ağaç demektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerinden birinin gerçekleştiği yerdir. Nasıl mucize? Biliyorsunuz Hazreti Musa Aleyhisselam mucizeler gösterdi. Ona iman etmediler. Dediler ki bize peygamber olduğunu kanıtla dediler. Bılcırdın etini, kudret helvasını kendilerine sundu. Yine inkar ettiler, iman etmediler. Bir güzel söz var. Allahu Teala rızıklara kefil ama imana kefil değil. İşte rivayete göre Burada bir grup cin geldi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, dediler ki sen peygambersen bize peygamberliğini kanıtla dediler. Diğer bir rivayette müşrikler dediler ki madem peygambersin bize peygamber olduğuna dair bir işaret göster dediler. O şeyin yerinde, mescidin yerinde bir koca ağaç vardı. Ağaç köklerinden çıkarak emekliye emekliye geldi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu dedi ve tekrar emekleyerek gitti yerine, aynı olduğu şekilde yeşil yapraklarıyla birlikte olduğu yerde durdu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a cinler iman ettiler. Daha sonra cin mescidine gideceğiz. Orada onun teferruatını cin mescidinde anlatacağız. Şecere Mescidi'nin özelliği bir ağacın yerinden söküleyerek, emekleyerek gelip onlara Efendimiz'e şehadet ederek bunun peygamber olduğunu tasdik ederiz. Şehadet ederiz ki sen Allah'ın kulu ve Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'sın dediler ve ağacın Efendimiz'e şehadetlik ettiği, onun peygamberliğini tasdik ettiği yerdeyiz. Rabbim Celle Celaluhu onun şefaatine nail eylesin.
Hocam biraz
Arkadaşlar, burada